Herkese selam. Bugün Deepseek R1 Reasoning modelini nasıl bir AI otomasyonda kullanabileceksin onu göstereceğim. Deepseek R1 bir reasoning, akıl yürütme modeli. Bunu n8n ile entegre edeceğiz ve kendi AI agentlarımızı oluşturacağız. Biliyorsun ki AI agentlar 2025'e damga vuran konu olacak. Herkes bundan bahsediyor. Ben de sana bunu nasıl kullanabileceğini, neler yapabileceğini kısa kısa videolarla öğretiyor olacağım. Deepseek R1'ı OpenRouter üzerinden nasıl bağlayacağımızı konuşacağız. Ardından OpenRouter'ı tamamen devre dışı bırakıp manuel şekilde DeepSeek'in API'ine bağlanıp nasıl n8n'e yine entegre edeceğimizi göstereceğim. Şimdi Deepseek R1 çok güçlü reasoning, akıl yürütme yetenekleriyle biliniyor. O1 gibi düşünebilirsin bunu. Ama O1'a göre %80, %90'a varan maliyet avantajı sağlıyor. n8n ise otomasyon dünyasının en popüler araçlarından bir tanesi. Özellikle AI agentları en hızlı, en kolay ve scale edilebilecek şekilde yapabileceğin araç. Bu iki aracı birleştirerek aslında komplike iş akışları planlayabilirsin ya da kişisel asistanın için görevler de planlayabilirsin. Her koşulda bu AI agent'ı R1 ile oluşturmak birçok avantaj sağlayacak. Bunları öğrenebilmen için, daha derinlemesine öğrenip kullanabilmen, bunlardan para kazanabilmen için aylık eğitimler planladım. Bu 2 günde bir yeni bir eğitim ekliyorum. Yani gün aşırı eğitim var. Oldukça yoğun bir program. Ve bu programda sen de bu eğitimleri alıp işinde, kariyerinde ya da herhangi bir alanda nasıl kullanabileceğini öğreniyorsun. Aynı zamanda canlı yayınlarla teknik destek de veriyor oluyorum. Canlı yayınlarda da birebir hem konuşacağız, hem birlikte kuracağız, hem de bunlarla neler yapabilirsin, nereye genişletebilirsin onların çözümünü de sunacağım. Yapay zeka otomasyonu ve AI Agent eğitimimiz çok yakında başlıyor. Aşağıda Digital Academy'nin linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsin. Şimdi sıfırdan bir workflow kurmaya başlayalım. Bunun için n8n.io'ya geldik. Panelimize yine Create Workflow diyoruz. Boş n8n workflow'u çıkıyor karşımıza. Bu arada izlemeyenler için yukarıya bırakıyorum. n8n Beginner to Pro sıfırdan başlayıp nasıl n8n'de uzmanlaşırsın yarım saatte gösteriyorum. Sıfır bilgin bile olsa n8n ile ilgili bu videoyu izleyebilir. Sıfırdan başlayıp neleri kurup ne seviyeye gelebileceğini görebilirsin. Şimdi onu izlediğini varsayarak ilerleyeceğim ben. İlk chatbot'umuzu kuracağız. İlk önce bunun için bir trigger oluşturmamız gerekiyor. Artıya tıklıyoruz. Burada mesela trigger ne olabilir? Bir chat trigger olabilir.
Bu şekilde gelmiş oluyor buraya. Böylece ilk node'umuzu koyduk. Her şey bununla başlayacak. Buradan modelimizle konuşmaya başlayacağız. Şimdi istediğimiz şey DeepSeek R1'ı OpenRouter yoluyla bağlamak bu sisteme. Onun için önce bir AI agent eklememiz gerekiyor sistemde ki bu AI agent sistemin beyni aslında. Bu bir tools agent olacak ve connected to chat trigger node diyoruz. Ondan sonra chat model'ı seçeceğiz. Chat model OpenAI chat model'ını buraya ekleyeceğiz. Şimdi niye OpenAI ekliyoruz? DeepSeek kullanacaktık diyebilirsin. OpenAI eklememizin sebebi aslında biz OpenRouter'la OpenAI'nin node'unu taklit edeceğiz. Nasıl olacak bu, hemen göstereyim. Şimdi Create New Credential diyorsun. Burada API key gidiyorsun openrouter.ai. Buradan Keys'e tıkladığında API key'ini alabilir. Burada Create a Key diyeceksin. Bir isim ver. n8n API key de credit limit de 5 dolar diyelim. Ben aldım API key'i. Buraya yapıştırdım. Şimdi bir şey daha var. DeepSeek. Bu burada dursun. Bu base URL'imizi değiştiriyoruz ve openrouter.ai API/version 1 adresine yönlendiriyoruz. Save dedik. Burası tamam. Kapadık. Şimdi burada model seçerken gördüğün gibi bir model seçemiyoruz çünkü OpenAI'ya yönlendirdik ama The OpenRouter'ın API ile yönlendirdik. O yüzden burada expression kullanacağız. Ve expression içinde buradaki deepseek/deepseek R1'ı kopyalayacağız. Bu OpenRouter'dan kullanabilmemiz için bu modeli tanıtıyoruz. Expression tıkladıktan sonra şöyle yazdığımızda bu artık kullanılabiliyor. Şimdi diyelim ki bir de bu modele hafıza eklememiz gerekiyor. Niye? Çünkü istiyoruz ki hatırlasın. Bizim konuşmalarımızı, söylediklerimizi hatırlasın. Hemen hafıza ekliyorum. Bunun için de şöyle easiest window buffer memory koyuyoruz. Context'i de 15 diyelim ki 15 konuşmaya kadar hatırlasın dedik. 15 yaptık. Şu anda en basit şekilde bir AI agent'ımız hazır. Bu agent'ın R1 ile bizimle iletişime geçme yöntemi var. R1'ı kullanıyor şimdi. Test edeceğiz. Hemen chat'i açıyoruz. Diyelim ki bring Me latest tech news. Şu anda nasıl çalıştığını da göreceksin aslında. Gördüğün gibi AI Agent otomatik olarak buradan R1'a bağlandı. Görebileceğin gibi geldi. iPhone 17, Xiaomi 15, Tata Electronics hepsini getirdi. Epic Games'e kadar hepsini getirdi. En basit şekilde bu workflow bu şekilde çalışıyor aslında. Çok rahatlıkla bunu scale edebilirsin. Farklı farklı çözümler oluşturabilirsin ve R1'ın ucuz olması sayesinde aslında bu işlemi çok ucuza yapabilirsin. Hani ben kullanıyorum, <laughs> göstereyim. Kullanamıyorum daha doğrusu OpenRouter'da hemen Activity'den neredendi şöyle. Gördüğün gibi 5 dolar yükledim, daha şuraya gelebildim. O yüzden <laughs> kullanamıyorum. Yani çok az harcıyor. Bayağı %80, %90 oranında daha düşük ücretlerle yapabiliyoruz bunu. Şimdi bu basit bir şekilde workflow'u nasıl oluşturacağını, bir AI agent'ı nasıl oluşturacağını göstermekte. Daha farklı bir çözüm göstereceğim şu anda. Şimdi burada daha komplike bir AI agent'ın neler yapabileceğini hemen anlatacağım sana. Burada gördüğüm bir tane R1 AI agent'ı yine R1'la çalışıyor ve DeepSeek'in aslında hem bu çok gelişmiş olan gücünden yararlanıyoruz hem de bunu çok ucuza yapıyoruz. Gördüğün gibi 3 modül var. Bir tanesi AI Agent. AI Agent'ın dışında Vector Store Tool var. Retrieve ediyor. Bir de Vector Database'imiz var. Bu da database'i aslında oluşturuyor. Hemen göstereyim. Hepsi Telegram Trigger ile başlıyor. Telegram'dan diyelim ki bir mesaj yazdım. Asistanımla konuşabiliyorum aslında Telegram'da. Telegram'dan asistanıma mesaj yolladığımda ya da sesli bir şekilde kayıt yolladığımda ilk önce OpenAI'nin transcribe'ını kullanıyoruz. Oldukça da ucuz. Bu sesi de yazıya dönüştürüyor ve AI Agent'a veriyor. Şimdi AI Agent'ın altında neler var bakalım. Bir tane modülümüz var. Bu konuşmasını sağlıyor. Ki bu R1 aslında. Burada hafızamız var. Burada SERP API'miz var. SERP API bu agent'ın internete girip araştırma yapabilmesini sağlayan tool aslında. Google Calendar'ımız var. Bu Calendar Event and Get Many olan Calendar. Bu aslında şeyi takip ediyor. Calendar'ımızın durumunu. Bu Google Calendar'da da Event Create var. Yani bu bize müsait zamanlarımızı anlatıyor. Diğeri ise bizim için event oluşturuyor. Bu bir toplantı olabilir, bir yemek olabilir. Tamamen size kalmış. Sadece Telegram'dan Ya da istediğin herhangi bir şeyden, bunu WhatsApp olarak da kullanabilirsin, Slack olarak da kullanabilirsin. AI agent'ına, asistanına ulaş. Ben şu tarihlerde şunu yapmak istiyorum, müsaitliğin var mı diye sor. O da sana söylesin. Bütün işleri de senin için yapsın, book etsin, calendar'ını o tarafını doldursun vesaire. Ya da diyelim başka bir örnek vereyim. Burada Gmail'ımız da var. Diyelim ki Cuma günü saat 2'de çatı tamircisi şirketle toplantı ayarlamak istiyorum. Müşterilerin çatı tamircisi diyelim. Onlarla toplantı ayarlamak istiyorum de. Bu durumda da gitsin. Yine bu Telegram'dan, Slack'ten herhangi bir yerden yazabilirsin. AI Agent'ın geliyor. Bunu alıyor. Ondan sonra senin için bir takvimine bakıyor. Takvimin müsaitse bu event'i oluşturuyor. Ondan sonra da gidiyor Gmail'dan karşı tarafa, çatı tamircisi firmaya bu toplantıyla ilgili mail atıp onları da bilgilendiriyor. Sonra da bana şeyden bildiriyor. Telegram'dan bildiriyor. Tekrar bana geri mesaj atıyor. Şunu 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 yaptım diye. Şimdi burada bir tane retrieval tool var. Retrieval alanımız var ama bunun ne işe yaradığını ilk önce buradan anlatacağım. Burada vektör database'imizin temelini oluşturan kısım var. Google Drive trigger'ımız, Google Drive download file'ımız var. Bu şu anlama geliyor. Diyelim ki çatı tamircisi firma ile ilgili bilgileri bir tane, bunlar Excel tabloları olabilir, onlarla ilgili notlarımız olabilir, hiç önemli değil. Bu Drive folder'ına koyduktan sonra bu bilgiyi bu sistem alıyor ve bir vektör store'a aktarıyor. Bu da şu işe yarıyor. Bu vektör store'da bizim bu çatı tamircisi firma ile ilgili bütün bilgilerimiz var. Demek ki AI Agent buna ulaşabilir, bu bilgileri alabilir ve bunları kullanabilir. O yüzden mesela toplantıyı ayarla ve de toplantıda şu konuları konuşacağımızı söyle dediğimizde AI Agent gidiyor. Bu vektör store'dan çatı tamircisi firma kimmiş, ne yapıyormuş onları öğreniyor. Ondan sonra onlara kişiselleştirilmiş bir mail atıyor. İşin güzel tarafı bu. AI Agent bu şekilde çalışıyor. Tamamen kişiye özel bir mail atmış oluyorsun. Ve tamamen müşterine özel. Bunu ben bir firma için kullanıyorum. Yazmak kolay ama 100 firmaya birden bir şey söylemek istediğinde ya da lead generation yaptığında bu bilgiler çok önemli. Çünkü her firmanın bilgileri bu Vector Store'da kayıtlı oluyor. Senin AI agent'ın da gidip alıyor. Senin tek yapman gereken bir tane klasöre bu bilgileri atmak. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Bu bilgiler otomatik olarak vektöre çevriliyor. Ondan sonra da AI Agent'ın kullanabiliyor. Bu kadar güzel, komplike ve aslında bu kadar da basit bir sistem. Sadece bir öğrenme eğrisi var her şeyde olduğu gibi. Sen de öğrendikten sonra bunları yapabilirsin. Bu durumda bir tane sanal asistanımız oldu ve sanal asistanımız çok zeki.
DeepSeek R1'ı kullanıyor. O yüzden oldukça zeki ve istediğimiz şeyleri çok doğru şekilde yerine getirebiliyor. Bu arada merak edenler için tek tek nasıl kurduğumu göstereyim. Bağladığın yer. New Credential diyerek bağlayabilirsin. Telegram'a gidip BotFather'dan yeni bir bot başlatman gerekiyor konuşmak için. Onun API bilgilerini verecek BotFather sana. Buradan ekleyebilirsin. Burada get file var çünkü sesli bir dosya ya da bir şey attığımızda almasını istiyoruz. Buradan transcribe recording var. Ses geldiğinde bu recording'i kayıt etsin istiyoruz. Sonrasında bu arada bu bize mesaj, yani yazılı olarak cevap veriyor bu botumuz ama tamamen sesli olarak da cevap verdirebiliriz. Onunla da ilgili bir video yapacağım. Şimdi AI agent'ımız var. Bu AI agent'ımız aslında beyni, bütün modelin beyni. Gördüğün gibi burada prompt'u var. Bu AI agent'ın ne yaptığını bu prompt anlatıyor ona. Yani burada kullanacağı bütün tool'ları var. Mesela hata olursa, internet aramalarında hata olursa işte fallback kullan diyorum. Ya da şurada göstereyim. Mesela professional and clear ol diyoruz. Output format bu. Aynı şekilde. Calendar Manager for Scheduling, Database Engine for Structured Knowledge Retrieval. Bunları nasıl kullanabileceğini, hangi tool'lara sahip olduğunu ve bu tool'larla neler yapabileceğini anlatmak önemli AI Agent'a. Prompt'u o şekilde yazmak gerekiyor. Çünkü burada bir sürü tool var. Kendi de kullanabiliyor ama sen onu doğru şekilde yönlendirdiğinde, bir kere öğrettiğinde çok daha verimli şekilde kullanabiliyorsun. Şöyle düşün, işe yeni birini aldın. Ne yapacağını söylemek zorundasın yani. Sihirli bir şekilde kimse ne yapacağını bilmiyor. Senden bekliyor. AI Agent da o şekilde ama sadece bir kere söylemen yetiyor. Şimdi bu AI Agent'ımızın konuşmasını sağlayan R1'ımız biraz önce nasıl kurulduğunu gösterdim. Windows Buffer Memory'de nasıl kurulduğunu gördün. SERP API, burada SERP API account'u kullanman gerekiyor. Gidip kayıt olabilirsin SERP API'ye. Oradan yine API key'ini alıp buraya getireceksin. Google Calendar bu şekilde. Diğer calendar'ımız da bu şekilde. Burada gördüğün gibi bir dinamik prompt kullanıyorum. Buradan görebilirsin. Böylelikle belirli bir tarihe bağlı. Ve bu şekilde çok komplike bir AI agent'a sahip olabiliyorsun. Dediğim gibi bunların hazır sistemlerini, daha gelişmişlerini, farklı alanlarda hizmet verenlerini eğitimlerde gösteriyor oluyorum. Hazır dosyayı alıp kullanabilirsin. Hepsi üye olduğunda community'nin içinde. Şimdi OpenRouter'la nasıl bağlanacağını, neler yapabileceğini anlattım. Bir de direkt bağlantıyı göstereyim. Aslında bunu da tercih edebilirsin. Şimdi burada iki tane yine başka bir senaryoda göstermek istedim. İki tane agent'ımız var. Biri Planner Agent, diğeri HTTP request yapan agent. Şimdi Planner Agent'ta gördüğün gibi bir tane chat message trigger'ımız var. Buradan triggerlayacağız modeli. Ondan sonra DeepSeek Planner'ımız var. Bu aslında gördü, hemen promptunu göstereyim. Bu bir external tool kullanarak plan yapan bir agent. Böyle görebilirsin. Ne planlamak istediğine bağlı olarak bunu planlıyor. Diyelim ki doğum günü partisi. Diyelim ki akşam yemeği. Diyelim ki sürpriz bir gezi. Hiç önemli değil. Şimdi burada deepseek R1 modelini kullanacağız. Bunu nasıl yapabileceğini göstereceğim. Hemen bu sefer deepseek.com'a gidiyoruz. Burada API keys var. Burada 2 dolarlık bir yükleme yaptım. Sadece yeterli olacak. Burada API keys'e create a new API key dediğinde bir isim verdikten sonra bunu oluşturacaktır. Şimdi gidelim workflow'a geri. Neredeydik? Şimdi yeni bir tane oluşturacağız. API key'i buraya yapıştırıyoruz. Tekrar gidiyoruz. Şuradan FNQ'ya tıkladım. Olur. Hiç fark etmez. Your first API key call diyor. Burada base URL'in karşısına bunu koy diyor. Tamam, save'ledim. Ne şekilde yapacağız? Biraz önce gösterdiğim şekilde expression şöyle DeepSeek Reasoner. Tamam. Bu da tamam. Şimdi sadece bu kısmı çalıştırayım. Nice birthday for myself next Friday. Sadece bu kadarını görmek yetecek şu anda bana. Şu kısımları da göstereyim sana. Gördüğün gibi bu şekilde yazdı. Bu şekilde de bana iletti. Şimdi şunu biraz indirelim. Gördüğün gibi burada böyle görebilirsin. Neler yaptığını da buradan inceleyebilirsin. Tools Agent. R1'a gidelim. R1'ın nasıl çalıştığını görebilirsin. Execution ise burada.
Tamam, şimdi bunu gördük. Burada bu birinci yöntemdi. Direkt kullanımın birinci yöntemi bir AI agent oluşturarak R1'ı kullanmaktı. Diğeri de HTTP request olarak kullanarak R1'ı kullanacağız aslında. Yine trigger değiştirebilirsin. Buraya alabilirsin. Şöyle. Şimdi trigger buraya aldım. Bu sisteme geçtim. Diğerinde şurayı deaktive ettik. Taşıdım buraya. Burada HTTP request kullanacağız. Buraya HTTP request'i buraya yolluyoruz. Bu şekilde yapacağız. Authorization bu. Bearer'da şu nokta yıldız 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 koyduğum kısma DeepSeek'ten aldığın API key'i koyacaksın. Gördüğün gibi şu JSON formatlı bu aslında. Bunu da aslında yine buradan aldık. Bu şekilde bir JSON hazırlayacaksın. Çalışmak istediğimiz modeli söylüyoruz, rolü anlatıyoruz. Buraya prompt yazıyoruz bu sefer, gördüğün gibi agent'a yazmak yerine buraya yazıyoruz. Şuraya nereden gelecek? Chat'ten gelecek bu mesajı buraya aktarıyoruz. Content oradan gelecek. Buradan da bu şekilde false'la da kapatıp bunu hazırlamış oluyoruz. Yine aynı şeyi yapacağım. Plan my for next Friday. Bakıyoruz. Nerede görüntüm değişmiş. Görüntümü düzelttim şurada. Gördüğün gibi it sounds like <laughs> niye? Çünkü hatırlıyor. It sounds like you have a well structured plan for your birthday celebration. Niye? Çünkü gördüğün gibi şuradan görebilirsin. Şimdi yaptık. Hepsini hatırlıyor. Ne kadar detaylı olduğunu gerçekten göstermek istiyorum. Gördüğün gibi saat planını da yaptı. 7'de guests arrive and welcome drinks, dinner, snacks, cake, games vesaire hepsini ayarladı. Gördüğün gibi sistem. Bu kadar detaylı bir çalışma yaptı. R1 ve oldukça ucuza yaptı. Şimdi bakmıştık ne kadar olduğuna, en güzel kısmı bu. Sona sakladık. 2 dolarımız vardı içeride. Gidelim bakalım. Bu işlemler için sadece 0.1 cent harcadık. Bu kadar ucuza çalışıyor. 100 tane plan yaptırsan <laughs> 1 dolar gidecek. Düşün.
Bu gerçekten çok ucuz bir ücret. Şurada anlayabilirsiniz zaten ne kadar ucuz olduğunu. Şu kadar işlem için açtığımızdan beri birlikte yaptık belli şeyleri. Sadece 0.1 cent alıyor. İnanılmaz. Şimdi izlediğin için teşekkür ederim. Ben Deepseek R1'ı nasıl n8n'de AI Agent'ta kullanabileceğinin bütün yollarını göstermeye çalıştım. Bir OpenRouter yoluyla, bir de direkt olan yöntemi göstermeye çalıştım. Bunu da farklı farklı senaryolara kurdum. Farklı senaryoların içinde göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bulmuşsundur. Daha fazla AI Agent anlatacağım. Bu kurduğum bütün sistemleri de aşağıda bıraktığım linkte bulabilirsin. Aramıza katıldığında işinde geliştirmek istediğin ne varsa, kariyerinde geliştirmek istediğin ne varsa, AI agentlarla, otomasyonlarla ilgili ilerletmek istediğin ne varsa o konuda sana yardımcı olacak ekibimiz ve ben de birebir seninle çalışıp hedefini gerçekleştirmene yardımcı olacağım. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Eğer beğendiysen like atmayı ve kanalı takip etmeyi unutma.